Herkese merhaba. Bildiğiniz tüm terör örgütlerini unutun. Onlar gizli özne olarak her yerdeler. İş yerinde, okulda, hatta ailede yaptıklarıyla bedensel ve psikolojik sağlığınızı tehdit ediyorlar. Özellikle iş yerlerinde kamu, özel sektör ayırmaksızın hiyerarşik düzen, ast-üst ilişkisi ya da diğer ilişkileri kullanarak işle ilgili motivasyonunuzu aşağı çekip dayanma gücünüzü yok ediyorlar. Psikolojik taciz, psikolojik yıldırma, hatta psikolojik teröre dek giden popüler adıyla konu başlığımız mobbing. Hadi konuşalım. Psikolojik baskıyla başlayıp tacizle devam eden, yıldırmadan teröre dek giden bu durumu sana şu şekilde anlatabilirim. Mobbing bir kişinin ya da bir grubun sana ya da dahil olduğun bir gruba kişisel, sosyal ve mesleki anlamda sistemli ve sürekli bir şekilde kötü niyet içeren saldırılar düzenlemesi anlamına geliyor. Ve bu son zamanlarda iş hayatında devasa bir psikolojik problem haline geldi. Öncelikle neyin içinde olduğunu anlaman gerekir. Çoğunlukla başlangıçta birdenbire ortaya çıkan bu halin mobbing olduğunu bile anlamazsın. Peki ne yaparlar? Nasıl başlarlar? Ne olursa mobbing içinde olduğunu anlarsın. Bilmen gereken şey beş koldan saldırıya geçebilirler. Bunun biri ya da birkaçının kombinini yaşıyor olabilirsin. İlk yaptıkları şey iş yerindeki varlığına ve üreten haline saldırmaktır. İş yerindeki varlığına nasıl saldırırlar? İnsanlar içinde seni azarlarlar, aşağılarlar, küçümsenirsin. Toplantılara çağrılmazsın, toplantı tarihlerinden haberdar olmazsın ya da toplantıda konuşmana izin verilmez. İkincisi, mesleki olarak statüne saldırmaya başlarlar. Görev tanımın değişir, muğlaklaşır ve ne olduğunu anlayamazsın. Sana bir iş verdiklerinde ek yükümlülükler verirler ki işin teslim tarihini kaçırasın. Ya da sürekli olarak sana bir iş verir, tam tamamlamak üzereyken geri alırlar. Bir iş verirler, tamamlamak üzereyken geri alırlar ki iş yapamaz görünesin. Hatta cebinden para öder halde bulursun ki kendini maddi zarara uğrayasın, motivasyonun düşsün. Üçüncüsü itibarsızlaştırmadır. Hakkında dedikodular çıkarılır, kötü niyetli konuşmalar yapılır, hatta duruma göre cinsel imalarda bile bulunur. Amaç seni kötü duruma düşürmektir. Dördüncü olarak sosyal izolasyona maruz bırakılırsın. Hayalet çalışan gibi davranılır. Kimse seninle konuşmaz, selam vermez, kimse sana yardım etmez, yardım etmene izin verilmez. Sen varken konuşulmaz ya da ortama girdiğinde bir suskunluk olur ve bunu fark etmen için özel çaba sarf edilir. Son olarak daha da ileri gidip fiziksel sağlığını tehdit edecek koşullara seni maruz bırakabilirler. Ağır şartlar, ağır çalışma saatleri, fiziksel kapasiteni aşacak iş koşulları, hatta cinsel tacize gidecek denli fiziksel olarak seni taciz edecek yollar bulurlar. Bu beşinin tamamını ya da kombinasyonlarını yaşıyorsan kendine şunu sormalısın.
Bu kişi ya da kişiler sen ya da dahil olduğun gruba bunu kötü niyet ve kasıtla mı yapıyor? Birincisi bu. İkincisi sürekli ve birbirini devam ettiren adımlar halinde mi yapıyorlar? Yani iş sistematik mi? Bunu düzenli bir şekilde altı aydan fazladır devam ettiriyorlar mı? Bu durumun bir sürekliliği var mı? Eğer kötü niyet ve kasıt varsa, sistematik ve sürekli bir şekilde devam ediyorsa bu beş kombinasyondan biriyle birlikte mobbinge yani psikolojik yıldırmaya ya da tacize uğradığını söyleyebiliriz. İlk etapta ne olduğunu anlayamayıp bir anda insanların üzerine çullandığını görüp hatayı kendinde arayabilirsin. Ama bu sistemli ve sürekli hareket eden kötü niyet halinde ne olduğunu hemen anlayıp içgörü kazanman gerekir ki kendini savunabilesin. Bunu neden yaşıyorum diye sorguluyorsun belki. Eğer hiyerarşinin sıkı olduğu bir yapıdaysan ve bununla ilgili çözüm mekanizmaları da gelişmemiş bir yapıysa bu iş yeri, taciz yaşaman çok kolay. Eğer sen mesleki anlamda yetenekliysen, iyi bir eğitim almışsan, işinde parlaksan ve sürekli göz önünde bulunuyorsan, işine sadıksan, sadık bir çalışan olarak işini iyi takip ediyorsan, akran çalışanların ve yöneticiden çok daha üstün özelliklere sahipsen, yani tacizciden daha iyi bir durumdaysan, tacize uğrama riskin psikolojik anlamda çok yüksek. Bir de bu özelliklere ek olarak sessiz ve içine kapanık bir tipsen üzerine gelme konusunda daha cesaretli oluyorlar. Hatta şöyle düşünün, o cam tavan dediğimiz kadınların belli bir terfi noktasından sonra terfi edememe halleri zaten mesleki ve sosyal mobbing. Bir de bunun üstüne o kadının üst yöneticisi olarak kadroda kendine zar zor yer bulmuş, altındaki çalışandan daha az niteliğe sahip bir kadın yönetici koyun. Buyurun size kadının kadına yaptığı mobbing. Bir de bu tarz zorbaların iyi yönetici sanılması yanılgısı var. Onlara göre bölüm yöneticileri zorbalık yapmıyor. Koçluk, mentörlük, öğretmenlik adı altında çalışanlarını zorlayarak iş hayatına adapte ediyorlar. Ancak işi bilen ve yetenekli çalışanları nasıl harcadıklarını göremedikleri gibi senin gibi çalışanları kaçırıp kan kaybediyorlar. Aslında bu organizasyonlar için de çok büyük sorun. Yani işveren anlamında kamu özel fark etmeksizin iş verimini düşüren, çalışan sirkülasyonunu arttıran ve gerçekten nitelikli ve yetenekli çalışanları kaçıran bir durum. Ama nedense işe bakış açısı, yönetimle ilgili yanlış algılar bu tarz durumların kamu ve özel denetçilerinin gözünden kaçmasına neden oluyor. Yani çalışan sirkülasyonu uzun dönemde üretim ve işteki verimin düşmesi, bedensel ve psikolojik rahatsızlıklara kadar giden bir süreç. Öfke, depresyon, kaygı, panik, çaresizlik, ümitsizlik, bedensel ağrılar, ağrı bozuklukları, uyku, tansiyon, kalp krizi, tüm bunlar asla konumlandırılmayan ama gerçekte mobbingin yaşamın içerisinde önümüze çıkan sorunlar arasında.
Yani anlayacağın konu iş yaşamı olduğunda mobbing intihar süsü verilmiş, planlanmış cinayettir. Gerçekten psikolojik sorunlara neden olur. Hatta insanlar çok sevdikleri işlerinden ayrıldıkları ve özgüvenlerini toplayıp tekrar iş hayatına dönemedikleri için intihar seçeneğine bile başvurabilir. Çünkü insanların dayanma gücünü yok eder. İlk önce şu şıkkı ele. Yaşadığın sorunda senin bir payın olabilir mi? İletişimin ve iş yapma tarzında tahrik, tenkit, ihmal gibi sorunlar söz konusu olabilir mi? Belki de gerçekten çok zor bir dönemden geçiyorsun. Herkes üzerine çullandı zannediyorsun. Hata tamamen karşı tarafta sanıyorsun ama geçirdiğin zor dönemi işine yansıtıyorsun ve insanlar dayanamadıkları için seninle iletişim kuramayıp böyle bir yol seçiyorlar. Bir iç kontrolden geçtin. Kesinlikle böyle bir şey olmadığına inanıyorsun. O zaman bu şıkkı elemiş olursun. O seçeneği eledin. Bundan sonra yapacakların zarafet, iletişim kurma, görmezden gelme, hatta gerilla taktiklerine dek gidecek. Ya bu deveye gidecek ya bu diğerden gideceksin, değil mi? Çünkü dışarıda senin işini yapmaya can atan milyonlarca insan var ve sen çok da gerekli değilsin gibi davranılıyor. İş değiştirmek bir seçenek ama sevdiğin işi bırakmak istemeyebilirsin. Hatta gittiğin diğer yerde de karşına böyle biri çıkacak. İlla ki gideceksen bunu savaşmadan yapma. Ha, savaşmak için gücüm yok diyorsan bunun psikolojik bir saldırı olduğunu unutma. Psikolojik destek al. Senin altını oyduğu çukurları doldurmak için o destekle yürüyeceksin çünkü. Unutma, her zorba karşısında yarattığı korkunun sarhoşluğuyla mutlaka yükselir, gözü kör olur ve bir yerde hata yapıp açık verir. Zayıf kalırsan o anı kaçırırsın. Çünkü sen güçlü kaldığın müddetçe zorba daha da zorbalaşacak, daha saldırganlaşacak ve gitgide kendini daha açık hale getirecektir. Bu yüzden zayıf kalmaman çok önemli. Hatta bazen sen durup ne yapman gerektiğini düşünürken karşındaki o kadar korkaktır ki bir kez dişini gösterdiğin anda o geriye çekilir ve korkaklığıyla siner. O yüzden güçlü kal. Şimdi karşında bir terör örgütü lideri ya da komple ekibi var. Bildiğin muharebe yöntemlerini unut. Onları kullanmıyorlar. Gerilla taktiklerini kullanıyorlar. O yüzden sen oyunun kurallarını o şekilde oynamalısın. Sana doğrultan silahı onlara geri çevirmenin bir yolunu bulmalısın. O yüzden bildiğin yöntemleri unut. Kendine acımasız olmaktan vazgeç. Karşıdaki sana yeterince acımasız davranıyor zaten. İş içinde yaptıklarını bir bir takip et ve başardıklarını gör. Yaptıklarını adım adım incele ve şu yetersizlik duygusundan kurtul. Karşındaki yetersiz olduğu için sana böyle davranıyor. Küçük insanlara verilen büyük makamlar her zaman sorun yaratır ve gemi su almaya başlar. İşte bu küçük insanlar da boğulmamak için altlarına birini alıp o suyun yüzeyinde kalmaya çalışırlar. O kişi sen olma. Öncelikle işin ya da taciz uygulayanın sana taciz uyguladığı konu her neyse o işte çok iyi olduğun için bunu yaşadığını unutma. Bu hem kırık dökük hale gelen özgüvenin yaralarını sarmanı sağlayacak hem de beceriksiz miyim, yetersiz miyim, hata bende mi gibi olumsuz duygu ve düşüncelerin üzerinden atlamana yardımcı olacak.
Kendine ait savunma mekanizmaları oluştur. Genelde gidip kişiyle konuşman, rahatsız olduğunu söylemen salık verilir ama ben sana biraz daha farklı bir yol önereceğim. Biraz daha dolambaçlı bir yol. Karşıdakine gidip son zamanlarda bir hatan olup olmadığını söyle. Böylece sanki tacize uğramıyormuşsun. Sanki bu sistematik değilmiş. Sanki sen bunun farkında değilmişsin de senden kaynaklanan bir hata var da iyi niyetle yaklaşıyormuş gibi davranırsın. Aslında tam tersini söylüyorsun. Yani bir şeyler olduğunu farkındasın, sessiz kalmıyorsun ve bu onu göstermenin pasif bir yolu. Karşıdaki diyecek ki ne yaptığımı biliyor. Bir de şöyle bir durum var. Zorba sistematik bir şekilde yardım almadıkça zorbalığından vazgeçmeyecek. Ama belki de karşı taraf kötü bir zaman geçiriyor, yaptığım şeyi yanlış anladı ya da kişisel algıladı, ondan kaynaklanan bir şeyden dolayı sana böyle davranıyor olabilir. Küçük de olsa böyle bir ihtimal var. En azından bu yolu denediğinde bunu aradan çıkarmış olursun. Karşıdaki aynı tavırla hatalarınızı sıralayabilir. Yine ilk adımlarda bahsettiğimiz o aşağılamaya, azarlamaya geçebilir. Ya da belki de zorbalık düzeyi çok yüksek değildir. Biraz üzerine düşünüp empati kurabilir. Küçücük de olsa böyle bir şey karşına çıkabilir. Bu da bir fırsat. Neden denemeyesin? Ha, bir de şöyle bir durum var. Sıkı durabiliyorsan dişini göstermeyi dene. Çünkü bazen en yetkili zorba bile çok korkaktır. Eğer senin sesini çıkardığında sinebilecek bir tipse ya da yaptıkları fark edildiğinde ve sen saldırgan bir tavra girdiğinde korkacak bir zorbayla karşı karşıyaysan işini kolaylaştırmış ve baştan bu tacizi kesmiş olursun. Her şeyi yazılı olarak bulundur. Mutlaka bir şekilde bir yerlere kaydet, gerekirse her şeyi e-postanda depola. Bir gün geldiğinde iddia ettiğin şeyleri yerinde bulamayabilirsin. Özellikle davaya gidecek bir süreç yaşıyorsan kanıtlara ihtiyacın olacak. Genellikle mobbing uygulayan kişi seni izole eder ve yaptıklarını bir grup olarak yapmıyorlarsa ve tek kişi ise sen tekken, izole bir şekildeyken yapmaya alışır. Ama şu ünlü e-postaya ekleme seçeneği olan C C'yi kullanabilir ya da her verdiği emri yazılı olarak talep edebilirsin. Bir şekilde insanların içinde yapmaya çalış, sevdiğin ya da güvendiğin insanlara tanıklık etmesini sağlamaya çalış. Çünkü iş senin bunu kanıtlama sürecine giderse tanık ve kanıt her şeyden önemli olacak. Kendi işini titizlikle takip et. Sana gelen yazılar ya da sana gelen e-postalar işini yapamaman için bilerek sabote ediliyor olabilir. Kaşeni, imzanı, seni yetkili kılacak şeyleri ortada bırakma. Onlara seni alenen sabote edecekleri bir ortam sunma. Ha, rapor edebileceğin bir üstün varsa elindeki belgelerle, kanıtlarınla ve iş durumunla gidip onunla konuşmayı da deneyebilirsin. Bazı iş yerlerinde gerçekten bu da işe yarıyor. Bunlar ne işe yarayacak deme. Mobbing hastalık olarak görülmediği gibi kanunda açıkları da olan bir süreç. Evet, bu böyle olabilir. Hatta tanımlanması da kanıtlanması da zor bir süreç olabilir ama artık emsal kararlar çıkmaya başladı. Dernekleri var, kurulları var. iki binli yılların başından beri pek çok davada kazanım elde edildi. İşte bu umut var demek. Yaşadığın hal hukuki bir süreç alacaksa da bunun psikolojik bir sorun olduğunu unutma ve lütfen psikolojik destek al.
Çünkü görüntüde mobbing sebepsizce başlayan bir psikolojik şiddet türü ve sebep olmayınca düzeltecek bir şey de yok gibi görünüyor ve sen de böyle hissediyorsun. Bu rehavete kapılma. Hak aramak bir anda var olma savaşına dönüşebilir. Sağırın istediği kadar kapısını çal der Kazancakis o ünlü zorba kitabında. Duymaz sen hakkını ararken. O yüzden seni duyacak birilerinin kapısına git ve yardım, destek iste. Psikolojik yardım istemek kötü bir şey değil. Halil Cibran der ki, bir zorba özgür insanlara nasıl hükmedebilir? Özgürlüklerinde bir zorbalık, gururlarında bir utanç yoksa. Senin bir zorbalığın ya da utancın yok. Sana uygulanan bir şiddet var. Sessiz kalma, harekete geç ama kendini de sahipsiz bırakma. Bence Cibran haklı. Bir zorba sana asla hükmedemez güzel insan. O zaman bir sonraki videoya kadar sağlıkla kalın, güvende kalın, bizi takipte kalın, hoşça kalın.